Merhabalar, Şekerpare'den Nefis Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir fırın yemeği tarifim var. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar, Arap tavası yapacağız bugün. Malzemelerimiz 5 adet orta boy patates. Patateslerimizi küçük küçük küp küp kesiyoruz. Patates bu yemeğe harika bir lezzet veriyor arkadaşlar. O yüzden içerisine bolca patates doğruyoruz. Kullandığım ölçüler biraz fazla gelebilir size. Eğer kalabalık bir aile değilseniz verdiğim ölçünün yarısını da yapabilirsiniz. Patateslerimizi doğradıktan sonra 2 adet soğan ekliyoruz. Benim soğanlarım biraz küçük olduğu için 2 adet kullandım. Eğer büyük kullanacaksanız 1 adet doğramanız yeterli olacaktır. Şimdi 1 adet de büyük boy kapya biberi doğruyoruz. Eğer kapya biberleriniz küçükse 2 adet kullanmanızı tavsiye ediyorum. 3 adet de sivri biberimizi doğruyoruz. Bir başta sarımsak doğruyoruz. Bu içerisine eklediğimiz malzemeler gerçekten içerisine harika bir lezzet veriyor arkadaşlar. Kabaca doğradıktan sonra yine bıçakla biraz daha küçültüyoruz.
Son olarak 750 gram orta yağlı kıyma ve 2 tane orta boy domatesimizi doğradıktan sonra ekliyoruz. 1,5 çorba kaşığı kadar domates salçası ilave ediyoruz. Eğer biber salçanız varsa 2 kaşık salça yerine bir kaşığını biber salçası olarak da ekleyebilirsiniz. Baharat olarak ben kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, karabiber kullandım. Tuzunu da ekledim. Bunları damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı da su ilave ediyoruz. Su eklemezseniz arkadaşlar kuru kuru oluyor. Hafif nemli kalmasını istiyorsanız bu suyu eklemenizi tavsiye ediyorum. Eklemeye de bilirsiniz. Sebzelerin suyu yeterli gelir derseniz, ama bu şekilde tam kıvamında oluyor. Bütün malzemelerimizi kullanacağımız fırın tepsimize ekledik ve güzelce harmanlıyoruz. Yaklaşık ben 6-7 dakika kadar harmanladım. Bütün malzemelerin lezzeti birbirine geçsin diye arkadaşlar. Evet, arada da tepsiden kaçanlar oluyor. Güzelce harmanladıktan sonra eşit şekilde tepsimize yayıyoruz. Önceden ısıttığımız 230 derece fırında ben yaklaşık bir saate yakın bir süre pişirdim. Patatesler yumuşadığında aldım. Hafif biraz da üzeri kızarmıştı. Şöyle tepsimize bulaşan yağları da peçeteyle temizledikten sonra fırınımıza veriyoruz. Yemeğimiz servisi hazır arkadaşlar. Görüntüsü çok iştah açıcı. Biraz akşam saatine kaldı. İftara yakın bir saatti. Biraz karanlık gözüküyor ama gerçekten inanın rengarenk ve çok iştah açıcı gözüküyor. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.